Gezegenimiz hakkında ufkunu birkaç katına çıkaracak 5 inanılmaz bilgi. 1. Ozon deliği gitgide küçülüyor. Araştırmalara göre 2000 yılına kıyasla 2015 yılında Antarktika'nın üstünde yer alan ozon deliği 4 milyon kilometre kare küçüldü. 2. Dünya üzerinde gözlemlenen en düşük sıcaklık eksi 86.1 derece. 23 Temmuz 1983 günü Antarktika'daki Vostok istasyonunda soğuk bir yaz günüydü. 3. İlkbahar saatte 3.21 kilometre hızla hareket ediyor. Araştırmacılar bu bilgiye farklı bölgelerden çiçek açan bitkileri gözlemleyerek ulaştılar. 4. Tanshan, kan basıncınızın artmayacağı tek dağ. Dağ tırmanışı yapan insanlarda çok sık rastlanan bir durum bu. Ancak dünya üzerinde bunun yaşanmadığı tek bir yer var. Tanshan. Buranın yerlileri platolarda yaşayan insanlara göre çok daha düşük tansiyona sahiptir. 5. Kimolos adasının toprağı sıvı sabundan oluşuyor. Ege Denizi'nde bulunan Yunan adasının yüz ölçümü yalnızca 53 kilometre kare. Yağmur yağdığında adanın üstü sabun köpüğüyle doluyor. Olayın özü şu: Kimolos adasındaki toprak sabun kilinden oluşuyor. Yerliler bunu normal sabun olarak kullanıyor.